Kaliforniya'da bir şirket kurmak, doğru adımlar atılmadığında ileride ciddi vergi ve sorumluluk sorunlarına yol açabilecek heyecan verici bir süreçtir. Başlangıçta ödeyeceğiniz vergiden yatırımcı çekme potansiyelinize kadar her şeyi etkileyecek olan şirket türünü doğru belirlemeniz gerekir. Esnek yönetim ve kişisel sorumluluk koruması sunan Limited Liability Company, hisse satışı imkanıyla yatırımcı hedefleyen Corporation veya ortaklığa dayalı işler için Partnership gibi seçenekler mevcuttur. Şirketiniz L L C için Articles of Organization veya Corporation için Articles of Incorporation gibi kuruluş belgelerinin bir kayıtlı temsilci, Registered Agent atanarak eyalet sekreterliğine sunulmasıyla yasal olarak kurulmuş olur. Eyalet tarafından zorunlu tutulmasa da üyelerin hak ve yükümlülüklerini belirleyen bir Operating Agreement L L C için veya yönetim yapısını düzenleyen Corporate Bylaws Corporation için hazırlamak bankalar ve yatırımcılar nezdinde kritik öneme sahiptir. Faaliyetlerinize başlamadan önce işinizin türüne ve bulunduğu şehre göre gerekli özel lisans ve izinleri almalı, I R S'ten bir E I N, federal işveren kimlik numarası temin etmeli ve California Franchise Vergi Kurulu'na kaydolmalısınız. Yasal uyumluluğu sürdürmek için şirket türünüze göre yıllık veya iki yılda bir Statement of Information sunmalı, yıllık minimum sekiz yüz dolarlık franchise vergisini ödemeli, işletme ve kişisel varlıklarınızı ayırmak amacıyla ayrı bir banka hesabı açmalı ve ürün satışı yapıyorsanız Seller's Permit almalısınız. Son olarak işinizin niteliğine göre genel sorumluluk veya mesleki sorumluluk gibi işletme sigortalarını yaptırmanız tavsiye edilir. Şirket kurmak yalnızca bir başlangıç olup sürdürülebilir başarı için yasal uyumluluk, doğru belgeler ve mali disiplin esastır. Akcok Law Office, Kaliforniya'da şirket kuruluş sürecinizin her adımında yanınızdadır.